Mert'ciğim, kimi çizdin, arkadaşın mı?
Mert.
Beni de çizer misin çemberin içine?
Sen anne değilsin.
Ablan olsam?
Ablalar gider.
Fatma ne oldu?
Yok bir şey.
Mert'le mi bir şey oldu?
Yine kapattı kendini. Hiç aramayacaktın annesini. Görmeyecekti onu. Bana anne diyecekti, onları da unutacaktı.
Fatma hala hayal kuruyorsun ya. Kaç kere söyleyeceğim sana, o senin çocuğun değil. Anlamıyorsun, anlamak istemiyorsun.
Ama sen de beni anlamıyorsun. Hiç çocuğun olmadı ki nereden bileceksin? Bir anne için evladını kaybetmek ne demek bilmiyorsun.
Gerçekten saçmalıyorsun Fatma. Dışarıda bir tane çocuk buldun, ona takıntıyla bağlanıp anneliğini onun üstünde yaşamaya çalışıyorsun sen.
Çünkü onun da anneye ihtiyacı var.
Evet var ama bencil bir anneye değil. Ya çocuğu böyle eve kapatıp yalnızlığa mahkum ederek anne olunmaz.